Kocaeli'nde var değil mi?
Var. Var efendim. Bak, Gebze'de var. Bu ayda inşallah kuruyoruz. Göz.
Adalet Bakanlığı tarafından yapılan mağdur odaklı adalet buluşmaları Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün katılımıyla Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Adli destek ve mağdur hizmetlerinin değerlendirildiği toplantıya Bakan Gül'le birlikte Bakan Yardımcıları Uğurhan Kuş, Yakup Moğol, Destek Hizmetleri Başkanı Erdal Demir, Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Daire Başkanı Ramazan Gürkan, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saadettin Hülagü, Adalet Komisyonu Başkanı Muhittin Paça, Cumhuriyet Başsavcısı Habib Korkmaz, Baro Başkanı Bahar Gültekin Candemir, AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mehmet 55, MHP İl Başkanı Yunus Emre Kurt ve çok sayıda protokol üyesi katıldı.
Kalan yaşlılar ve engelli bireyler. Suç mağdurları adliyelerde yalnız değil. Artık Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Müdürlükleri var. Bu müdürlüklerde suç mağdurları güler yüzle karşılanıp doğru şekilde bilgilendiriliyor ve ihtiyaçları doğrultusunda uzmanlardan psikososyal destek alıyor.
Toplantının açılış konuşmasını Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı Habib Korkmaz yaptı. Başsavcı Korkmaz, kadınlar, çocuklar ve yaşlılara nasıl iyi hizmet edilebilir, bunlar için çalıştay düzenlenmektedir sözlerine yer verdi.
Bu gruplara daha iyi nasıl hizmet edilebilir sorusuna cevaplar aranmaktadır. Bu vesileyle bugün ilimizde yapılacak olan ve hakim ve savcılarımızın iştirak edecekleri çalıştayın hayırlı olmasını, tüm adli teşkilatımızın başarısına vesile olmasını temenni ediyorum.
Kocaeli Adli Destek Müdürü Ramazan Gürkan, 2019 yılında kurulmaya başlanan Adli Destek Müdürlerinin şu anda 161 adet olduğunu söyledi.
Adaleti anlayışında işlenen suçun daha çok toplumu huzursuz ettiği ve suçtan zarar görenin de öncelikle toplum ve devlet olduğu varsayımından hareket edilerek bugüne kadar mağdurlar nispeten ceza adalet sistemlerinde göz ardı edilmişti. Bu nedenle yakın zamana kadar hem akademik dünyada hem de uygulamada sanık hakları üzerinden tartışmalar yürütülmüş, mağdurlara ise adli süreçte unutulan bir suje olarak değinilmişti. Ancak bugün dünyada artık daha çok mağdur odaklı onarıcı adalet anlayışının ön plana çıktığını görebiliyoruz. Bu doğrultuda mağdurların adalete erişimlerinin güçlendirilmesi yolunda atılan her bir adım aynı zamanda toplumun adalete olan güvenini de tahkim ediyor.
Mağdurların sadece suçlunun hapsedilmesiyle mutlu edilmediğini söyleyen Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, mağdurların sosyoekonomik olarak desteklenmesi gerekiyor sözlerine yer verdi.
Biraz önce ifade edildiği üzere genel olarak modern hukuk sistemi sanık haklarını koruma üzere odaklanmış ve bu konunun da giderek toplumda büyük bir rahatsızlık yarattığını hepimiz uygulayıcılar olarak alanda görüyoruz. Özellikle mağdurların Sadece suçu işleyenin cezalandırılması, hapsedilmesi ya da diğer tedbirlerin uygulanması mutlu etmiyor. Aynı zamanda mağdurların sosyopsikolojik olarak, ekonomik olarak desteklenmeleri ve bu alanda yapılacak hizmetlerin gelişmesi fevkalade önemli bir alanı teşkil ediyor.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, uygulamanın tüm paydaşlarıyla meseleyi masaya yatırıyoruz ifadelerini kullandı.
Bu toplantıda da özellikle önemli verilerin, çıktıların ortaya çıkacağına inanıyorum. Güven veren ve erişilebilir bir adalet sistemine ulaşmak için çıktığımız bu yolda bu toplantılar ve buluşmalar önemli katkılar sağlamaktadır. Vatandaşımızın hakkını, hukukunu, beklentisini, herhangi bir hak talebini adaletin odağına yerleştirmek hepimizin ortak sorumluluğu. Bir suçun mağduru olan vatandaşımızı adliyede derdiyle baş başa bırakmayan bir adli sistemi inşa ediyoruz. Az önce de genel hatlarıyla ifade edildi. Yeni olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulan mağdur odaklı bu yaklaşımlar vatandaşımıza önemli katkılar sunmaktadır.
Kıymetli misafirlerimiz, illerimizde bizler mağdur odaklı adalet buluşmalarını gerçekleştiriyoruz.